Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün size makyaj rutinimi çekiyorum. Saçımı şöyle tokalamıştım ama şu tarafı bir daha tokalayacağım. Ee, bu tarafta aynam var. Ee, önümde de makyaj çantam var. Ee, şimdi ilk önce takabilirsem. Ee, ilk önce bir baz hazırlayacağız. Ee, baz olarak nemlendirici ve güneş kremi kullanıyorum ben. Bu videoda gördüğünüz hiçbir ürün reklam ya da işbirliği değildir. Hepsini kendi paramla satın aldım. Ama yine de şu kısımda minik bir reklam ibaresi koyacağım. E, nemlendirici olarak Yves Rocher'in Sebapure Vegetal serisinin e, nemlendiricisini kullanıyorum. Ne diyeceğimi bilemedim. E, şöyle jel bir nemlendirici. Yağlı ciltler için güzel bir nemlendirici ama bence makyaj altında kesinlikle soyulma yapıyor. Ee, bir daha almayı düşünmüyorum. Güneş kremi olarak da La Roche'un e, bu Anthelios'un krem versiyonu, yine yağlı ciltler için olanı. E, onun dışında bir makyaj bazı uygulamıyorum ekstra olarak. E, zaten çok da makyaj yapan bir insan değilim. Okula falan yani yapmıyorum. E, ki cildim de zaten çok da makyaja alışık olmadığı için hemen kusuyor cildim. Ama mutlaka nemlendirici ve güneş kremi sürüyorum okula giderken. Ee, onun dışında işte böyle arkadaşlarımla buluşurken, e, ailemle dışarı çıkarken bile yapmıyorum yani neredeyse. Ya da özel bir gün varsa hani e, o zaman yapıyorum. Makyajım bence uygun orta fiyatlı bandında ürünlerle oluyor yani. E, ve asla bence ağır bir makyaj değil. Şimdi bazımızı oluşturduk. Makyaj çantam Temu'dan. Ee, şöyle göstereyim size de içini. Burada fırça bölmesi var. Şu içi de şu şekilde iki bölmeye ayrılıyor. Şimdi bazımızı oturttuk güzelce. Ee, kapatıcı ile başlayacağım. Şu anda kapatıcı olarak e, Pastel'in bu Hydrating Concealer'ını kullanıyorum. Bendeki altmış iki numarası. Rengi şöyle koyu. E, bronzlaşınca daha iyi oldu. Zaten geçen yaz almıştım. O zaman da tenim bayağı, hani tenim şu ankinden bile koyuydu. Ee, o yüzden ama şu an iyi gidiyor. Bunun zaten e, şöyle birazcık ton eşitlemek ve işte kusurları kapatmak için kullanıyorum. Şuraya sürmeyeceğim çünkü orası gerek yok yani.
Şöyle birkaç yere sürdüm bunu. Şimdi bunu bir süngerle dağıtacağım. Islattım, şimdi dağıtacağım. Yani bu ton bile şu anki halime birazcık koyu geliyor. Süngerimde kalanları da şu şekilde burun kenarlarıma uyguluyorum. Orta kapatıcılıkta, hatta bir tık hani açık, az kapatıcı, yani benim gibi ağır makyaj yapmıyorsanız e, alabileceğiniz bir kapatıcı. İsterseniz kapatıcılığını da e, biraz daha üstüne uygulayarak artırabilirsiniz. Şimdi üstüne pudra geçeceğim. Pudra olarak da elimde e, iki tane var ama şu an kullandığımı göstereceğim. Çünkü diğerini daha hiç kullanmadım. Bu Lovely'nin mineral pudrası. Çok da güzel kokuyor. Şu şekilde kapağı alıyorum. Vuruyorum. Ve bu kapaktakini uygulayacağım. Biraz bu parfümlü bir ürün. Eğer parfüme falan alerjiniz varsa ya da tetikliyorsa sizi, bence başka seçeneklere bakabilirsiniz. Nascita'nın böyle bir pudra pufu var. Onunla uygulayacağım. Şöyle alıyorum. Fazlalığını elime bastırıyorum. Ve sonra kapatıcı uyguladığım yerlere şu şekilde basıyorum yani. Öyle burun kenarlarıma da geçeceğim. Ve en son bir alnıma geçiyorum. Hatta biraz daha pudra alacağım. Ben pudrayı hem makyajımı sabitlemesi hem de birazcık da o yağlı cilt görüntüsünü alsın diye kullanıyorum. Bu pudrayı süpüreceğiz ve oturtacağız. Yani şu an oturttuk, süpüreceğiz. Bunun için de Nascita'nın üç yüz elli iki numaralı pudra fırçasını kullanıyorum. Şöyle ilk önce elimdekini süpürüyorum. Sonra şöyle hem bu şekilde hem de şu şekilde oturtarak ve fazlasını alarak süpürüyorum. Tamam. Şimdi pudrayla da işimiz bitti. Gelelim kaşlara. İlk önce kaşlarımı normal bir fırçayla tarıyorum. Kaş fırçasıyla. Normalde böyle yapıyorum. Ama bu ara e, şunu denemek için aldım. Bu Rival Loves Me'nin değilmiş. Rival de Loop'un e, Brow Style Glue Gel'i. E, daha hiç kullanmadım. Şu anda da bir riske atasım yok. Ama elimde kaş ürünü olarak bu var ve daha kullanmadım. Hani güzel diyorlardı ama. Gelelim allığa. Ama öncesinde dudaklarımı nemlendirmeyi unuttum. Dudak ürünü kullanmadan önce yani Baz olarak da lip balm sürüyorum. Allık olarak da size önerebileceğim şu anda aktif olarak kullandığım iki tane var. Biri likit, biri toz. Toz olarak Bils'in Touch It beş yüz on üç Rose Petal rengi. Aşırı güzel bir allık bu yani. Şu şekilde göstereyim. Ee, bu benim ikinci paketim, hatta bitirmemiştim ama kırılmıştı ve biraz da tarihi geçmişti. Bu da kırıldı gerçi. Ee, bunun tek sorunu biraz ambalajı kötü. Yani çok çabuk kırılabiliyor. Ama aşırı güzel bir toz allık bence pigment olarak da. Bir de yazın şu anda aktif olarak kullandığım e, bu Rare Beauty'nin muadili olarak gösteriyor. Bende iki tane var. E, Liked'ın My Cheeks Up allıkları, likit allıkları. Bir tanesi altı yüz üç Foreplay. E, biraz daha şeftali tonunda. Pardon, altı yüz otuzmuş. Diğeri de altı yüz otuz bir Fable. E, ben aktif olarak Fable'ı kullanıyorum. Şimdi bunu da yine Liked'ın allık fırçasıyla uygulayacağım. Bugün ve yazın dediğim gibi genellikle krem allık, likit allık kullanıyorum. Şöyle fazlasını şuraya sıyırıyorum. Şu şekilde elmacık kemiklerime doğru bir, iki, üç yapıyorum. Yine bu tarafa da bir, iki, saçıma değdi. üç yapıyorum. Ve çok azıcık da burnuma sürüyorum. Bunun içinde aynı zamanda böyle küçük küçük ışıltılar da var. Yani highlighter'la karışık uygulamışsınız gibi duruyor. O yüzden seviyorum. Bir de galiba bu Rare Beauty'nin allıklarına muadil olarak gösteriliyor. Bilmiyorum. Şimdi bunu fırçayla dağıtacağım. Bunu isterseniz pigmentini de arttırabilirsiniz. Ama ben doğal sevdiğim için hani bu şekilde yeterli oluyor bana. Şöyle uyguladım. Gerçekten benim makyajım no makeup makeup gibi bir şey. Yani hiç belli olmuyor bence. Ee, şimdi sırada ne kaldı? Ee, highlighter önerebilirim. Highlighter olarak Flormar'ın bu Brow Up Highlighter'ını kullanıyorum. Bu orijinal rengi. Ama bu allığa geçmeye gerek yok yani ama güzel bir ürün. Ee, gözümde lens olduğu için e, maskara uygulamayacağım. Normalde uyguluyordum. Ama önerebileceğim ve tek geçeceğini düşündüğüm maskara kesinlikle Sky High. Yani e, bu makyaj çantasındaki en pahalı ürünlerden biri olabilir aktif kullanılan. Ama konu göz olunca tabii ki yani cilt hassasiyet artıyor. O yüzden kesinlikle bence Sky High çok güzel. Dudaklara geçeceğiz. Dudaklar için dudak kalemi kullanmıyorum. Ee, ve çünkü dürüst olayım, kullanmayı bilmiyorum.
Yani e, o yüzden sadece bir balm ya da gloss sürüyorum. Gloss olarak önerebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Essence'ın glossları güzeldi. O büyüten glossları. Ondan vardı ama dört yıldır benimleydi ve bitmemişti hala. En sonunda attım artık. Şu an kullandığım şey bu Flormar Sheer Up serisinden lipstick sıfır sıfır dokuz Baby Girl rengi. Odaklanmıyor ama. Bu böyle balmla karışık gloss gibi olduğu için bunu seviyorum. Bunu şöyle geçeceğim. Ve bunu çantama da koyacağım. Ve son olarak ha, bir de e, size önerebileceğim bu Flormar yine bu Black Honey muadili denilen lip balmı. Bunu ama bence şöyle uygulamalısınız. Çok az sürmelisiniz yani. Yoksa çok mor oluyor yani. Tabii mor seviyorsanız güzel ama ben çok sevmiyorum böyle mosmor durmasını. Şimdi artık son adım sabitleme. Liked'ın Fix Me spreyini sıkacağım. Bu güzel bir sabitleme spreyi ama birazcık kokusu bir yani çok da güzel değil kokusu. Benim makyajım bu şekilde oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.